O olur, o olur. O güzel olur.
Tamam gelin. Konuyla da alakalı abi.
Zaten yeniliyoruz. Sikin anasını.
16'lı başlatıyorum. En iyiler 16 diyorum. Tamam mı?
32 yap uzun sürsün ya.
Ya o kadar kötü futbolcu yoktur ya.
Ama şey maç başlayacak.
Var mıdır?
Vardır vardır. Fener çok kötü transfer yaptı.
16 en iyi dedim abi.
Başla desene.
Kemal Ademi mi?
Okey abi.
Bak Frey ne zaman geldi lan? Frey ne zaman oynadı? 1 ya da 2'ye basıyorsunuz arkadaşlar.
Yakında oynadılar bunlar birbirine.
1 ya da 2'ye basıyorsunuz.
Golleri koydum abi ekrana.
Dur bir dakika, bir ekranı ben küçülteyim, şöyle şey yapayım. Şimdilik alayım şunları bir.
<laughs>
Goller kalsın. Heh.
Son fotoğraf çok iyi.
Kemal bir şey diyeceğim. Fenerbahçeli oyuncular senin üstündeki formayla çıkabiliyor mu?
İmzalı formayla mı?
Hayır. 5-6 tane yıldız var ya.
5-6 yıldız var ne orospu çocuk?
Çıkamıyorlar.
Bizim hak ettiğimiz yıldızlar bunlar.
Tamam, onunla sahaya çıkabiliyor mu? Onu soruyorum. Siz kendiniz koymadınız mı onu?
Çıkamıyor abi.
Yok çıkamıyor.
Maalesef çıkamıyor.
Çıkamıyor değil mi?
Çıkamıyorlar.
Yok.
TFF kabul etmediği için çıkamıyor.
Kemal Ademi dediler abi. Diego Rossi mi Slimani mi?
Şu şeyi kapatayım.
Ya Selim bilemedim ya.
Ha. Slimani ya. Slimani iyi oyuncu ama Fener'de çok kötü oynadı.
Bak en kötü Fenerbahçe transferini seçiyoruz ona göre.
O yüzden. Slimani Rossi'den daha iyi oyuncu ama Fener'de çok kötü oynadı.
Jrox.
O yüzden.
Slimani diyorlar abi daha çok.
Content'in adı %0 futbol <laughs> diyor.
Karabey mi? <laughs> Sıfır futbol.
Çok iyi.
<laughs> Samatta mı?
Onu da yapsanıza başlığı.
Kanka birisi sağ üstte logo yapabilir mi %0 futbol diye.
K-Talks'un %0. Ananı sikim, bir şey düşüyor. Bir şey düşüyor.
%0 futbol iyiymiş bu arada.
K-Talks'u silip %0 futbol yapıyorum.
Yo, yanına %0 futbol yaz.
K-Talks'un hastaları, delileri. Karavaya hiç oynamadı amına koyayım.
Yo, Galatasaray'da yapacağız Fey. Bundan sonra Galatasaray şeyi seçeceğiz.
Aynen öyle. 15 dakikada bunu yapamayız. Daha iyi.
Cengiz Ünder mi? Henrique mi? Henrik diye mi okunuyor lan bu?
Henrique.
Henrique. Henrique.
<laughs>
<laughs> Ya Cengiz Ünder yine birkaç şey yaptı ya. Henrik kafa golü atıyordu değil mi Henrique?
Stoper'de o. Bir sik yapmıyor onu.
Stoper'de ama bir iki kafa golü vardı diye hatırlıyorum.
Var var. Henrique.
Harbiden %0 futbol amına koy. Ha 20 milyon verdik ama. Para verdik, çalışmıyor mu? 20 milyon para verdik.
Ben düzeltemiyorum lan başlığı.
Tamam.
Tavrını uzun.
Dur ben yapayım Enes.
Aa Cengiz çıktı lan.
Vallahi Cengiz çıktı.
Dashboard'dan düzeltiyorum ya.
Düzeltiyor mu?
Aynen.
Okey. Guiza mı? Abi Guiza yine bir tık ya o şey yaptı. Kaul, ben hiç hatırlamıyorum lan Stevie.
Oğlum Guiza'nın mimi yok muydu? Çok kötüydü falan.
Ya kötüydü de yine.
Ben hatırlıyorum. Ben çocukluğuma mı denk geliyor? Ortaokulda mıydım? Neydeydim?
Ben de hatırlıyorum. <chuckles> Benim yaşlılığıma denk geliyor bu yüzden şu an ölmek üzereyim.
Benim ne zaman?
<laughs>
Zanka mı Adil Rami mi?
Zanka'nın diğer adı neydi lan?
Ne haber Zanka?
Zan Matthias Jorgensen.
Abi çok zor ya.
Rami oynamadı.
Rami dediler abi.
Bu Rami şey değil mi?
Abdülkadir Rami'ye tavuğun kapanına gidelim.
Stadyum.
Simon Falette mi Serdar Kesimal mı?
Oğlum Level C5 değil mi soldaki?
Aynen. <chuckles>
<laughs>
Oğlum aynı da.
Arkadan avlar avlar avlar.
Yemin ediyorum bu kaşları ona göre kesse.
<chuckles>
Sakalı bir de gözlük taksa.
Palette.
Falette de çıktı. Şimdi Krasic mi Ryan Kent mi? Ya bu Kent de mesela.
Net. Net Krasic ya.
Oğlum sağdaki Doctor Strange'e benziyor.
Kim?
Doctor Strange'e.
Kent de Kero'ya benziyor lan.
<laughs>
<laughs> Kero'nun aynısı oğlum Kent.
Çok büyük beklenti ya.
Değil ya.
Ha.
Krasic büyük beklentili geldi. Büyük para verildi olmadı.
Krasic dedik abi.
Juventus'tan geldi.
Şimdi arkadaşlar çeyrek finaldeyiz.
Juventus.
Cengiz Ünder mi? Daha kötüydü Slimani mi?
Slimani der geçerim.
Sliman'ın üstündeki forma niye şok gibi duruyor boynuna baksana.
Aynen.
Ama burayı nasıl değerlendiriyorlar biliyor musun?
Cengiz Ünder her an
Burayı fiyatına göre de değerlendiriyorlar. Yani en kötü Fenerbahçe transferi demek hani fiyatla dahil.
Ha. Cengiz'e çok para verdik ama çok iş yapamadı. Doğru.
Birdeki adam gol kralı olarak gelmiş.
Slimani gol kralı mıymış?
Aynen öyle.
Oha.
Fransa'dan gol kralı geldi. Türkiye'de bir sik yapamadı.
O zaman Slimani'yi seçiyorum.
adam Türkiye bıraktı. Büyüktür Fransa mı?
Evet, çeyrek finalin ikinci kısmı. Falette mi Kemal Ademi mi?
Level C5 mi?
Label C5 mi? Sağdaki şeye benziyor. Neyse isim vermeyeyim şu an. Çok birine benziyor.
Abi soldaki seçsenize.
Söyle.
Kero ile karşılaşsın, güzel bir şaka yapalım.
Sağdaki Cudi'ye benziyor. Aa!
Simon mı Kemal mi?
Adem'i ile Kent çıkarsa çok gülerim ama karşı karşıya.
Simon dediler.
İyi bari oh.
Daha yarıdayız arkadaşlar. 2-1. Fener ne oldu la falan yazmayın. Daha hiçbir şey belli olmaz.
Aa.
Steve mi?
2-2.
Krasic mi?
Maç bence 2-2 uzatmaya gider.
Birisi şey yazmıştı maç başında. Bence bu maç 6-0 gibi sansasyonel bir rakamla <laughs> bitecek yazmış.
<laughs>
Fenerbahçe yenecek diye mi düşünmüş?
Hayır, 2 attı ya Galatasaray 2-0'dı.
Ha.
Krasic seçildi.
Oğuz Baydar şikeyle 2-2 demiş.
Samatta mı Adil Rami mi?
Doğru demiş. Ha. Adil Rami bir ara şeyle Pamela Anderson'la sevgiliydi Adil Rami bir ara.
Oha. Samatta bayağı bir var. Allah Allah.
Fransa'dayken. Aynen. Bu da bir bilgi.
Samatta. Yarı finaldeyiz. Falette mi Krasic mi?
Krasic ya.
Level C5 diyorum.
Krasic öne geçiyor gibi.
Palet niye ileri geri oynuyor?
Krasic. Krasic diyoruz.
Önde olduğu için mi? Ha sen tam mouse üstündeymiş lan.
Slimani mi Samatta mı? Samatta.
Ha, mouse'un önünde zıplıyor mu? Pas
Slimani.
Aynen mouse üstüne alınca zıplıyor.
Evet.
Biraz Slimani'yi zıplatsana Kemal.
<laughs>
<laughs>
Slimani diyorlardı. Şimdi Samatta karşısına gelince
Samatta çok saçma şey olurdu ama Slimani dedim.
<laughs> adam bile Samatta'yı gösteriyor diyorlar.
<laughs>
<laughs> %0 futbol ya gerçekten.
<laughs>
Seçme tarzımıza bak amına koyayım.
Çok iyi şakaydı, helal olsun. Çok iyi şakaydı o ayak.
Evet, finaldeyiz. Samatta ve Krasic kaldı. En kötü Fenerbahçe transferi. Samatta mı Krasic mi?
Krasic dedim ya. Chat'i etkilemek istemem ama.
Samatta'dan inanılmaz nefret ediyor gibiler. Yani böyle
Evet evet.
Çünkü çok yakın tarih ya. Krasic'i hatırlamıyorlar çoğu. Samat da en saçma şey olduran en yakın tarihi adam o yüzden.
Samatta arkadaşlar en kötü Fenerbahçe transferi olarak geçti. En çok kazananlarda da en kötü Slimani, sonra Samatta, sonra Cengiz Ünder'miş.
Sementa. Slimani.
Popüler, yine girelim abi spora.
Aynen baba. Kaç dakikamız var? 5 dakikamız, 5-6. Galatasaray tane.
Dört büyükler en büyük hayal kırıklığı kim? En iyi formalar.
Mantıklı.
Sporda en iyi
dünyanın en güzel stadyumu.
Yukarıda ortadan.
Galatasaray'ın en kötü transferleri yok mu ya? Ama o belli net ya.
Galatasaray'ın kötü transfer niye ne ki?
Messi vs Ronaldo ne ya? Messi veya Ronaldo'yu mu seçiyoruz kanka? İki tane seçenek vardı.
Bakayım abi.
Aynen.
Ata Doğan yazıyor la.
Tek.
Vay vay vay.
32 tane ne ki? Ona...
32 yapsana. M sürekli Messi Ronaldo, Messi Ronaldo.
Ha,
He.
Ha, sezon.
2011 2013.
Ronaldo.
2013.
Ama aynı yıl
Ya 2013 Ronaldo'su mu?
Messi'nin
Öyle seçiyor. Dur bir dakika, bir dakika. Bunu şöyle yapalım.
istatistiğini göremiyoruz ama fotoğraftan.
8 yapalım. En iyi 8'i çıksın.
Aynen. Kemal o küçük fotoğrafı kaldırman lazım Osman'ın için.
Benim fotoyu kaldırsana. Benim küçüğü kaldır Enes.
Messi bir zahmet. Hangi küçüğü?
2012 Messi mi?
Benim küçüğü kaldır mı?
2012
Benim küçüğü
Onlar gol ki.
2019 Messi mi?
kaldır mı?
Oğlum Messi'ye Messi oldu bu.
Senin küçükler şey abi top.
Messi. Top mu?
Gol.
Gol.
60 maç 72 gol 32 asist. 50 maçı yani bariz dedi. Chat de bariz dedi.
Seri geçelim, maç başlıyor inceden.
Maç başlıyor abi.
2022 VC mi? 2017 VC.
Tuvalet.
World Cup. World Cup.
Messi'nin sıçmaları.
World Champion. Dünya Kupası aldı ya.
Nasıl yani chat ya? Dünya Kupası'na karşılık 2017 Ronaldo mu?
Adam her maç gol atmış ama neredeyse bak.
Baba.
Ya %0 futbol ya şu an.
İstediğini koy karşına.
Harbi.
Ronaldo'yu seçerim. İstediğinden koy karşısına.
Vay be.
Vay be.
Tamam. Tamam dediğinizi yapalım abi. Okey. 2008 Ronaldo mu? 2011 Messi mi? Bu arada bir verenler 2 yaparsa oyu değişebiliyor. Ya da 2 yapanlar 1 yaparsa. Buradan alıp öbür tarafa veriyor.
2011 Messi ya bu.
Abi 55 maç 53 gol 49 maç 42. Arkadaşlar Ronaldo'cular haksızlık yapmayın ya. İstatistik konuşuyor ya burada. Benim küçüğü kaldırsana Enes.
<chuckles> Küçük.
Kaldırayım abi. Sarışınlardan mı hoşlanırsın?
Ya oğlum şu küçük benim fotoğraf var ya, kendine müslüm maskesiz, onu kaldır.
Onlar gol gol.
Hangileri gol?
Onlar top olmuştu oğlum.
Top onlar.
Top koyduk iki tane attı Osman.
2 gol attı diye beni mi koydunuz top diye?
Osimhen 2 gol attı. Aynen 2 tane.
Ya sizin ben amınıza koyarım şimdi ha.
Bak Szymański'de de bir tane var.
Abi adamlar seçti, Ronaldo'yu seçti ya.
İkinci nerede?
2015 Ronaldo mu 2015 Messi mi? 54 maç 61 gol, 23 asist, 57 maç 58 gol, 31 asist.
Arka arkaya. Ronaldo!
Oha! Messi'deki gol asiste bak lan.
Oğlum ne o harbiden o ya.
89 gole katkı.
Adam da
Ama bir Ronaldo.
Oğlum
Ronaldo'ya bakın. 3 maç fark var. 3 maç daha girse bu adam
<laughs> sektir gitti ya.
Ronaldo'nun kaç? 63 kaç Ronaldo?
Abi siz Ronaldo'yu vallahi şeklinden şeyine seviyorsunuz ha.
Oğlum biri yetenek, biri hırs bakayım.
2012 bak 60 maç 73 gol 32 asist. 2017 46 maç 42 gol 12 asist.
Kanka
Öf Messi.
soldaki kesinlikle.
Ya nasıl arkadaşlar ya?
Abi Real Madrid lobisi Ronaldo'ya haksızlık yapıyordu.
Saçmalamayın ya.
Maçlara sokmuyordu.
Abi.
Bilerek kötü kötü maçlara sokuyordu. Ondan atamadı adam. Ona
Adam 60
Baba Ronaldo
rağmen helal
maçta
adamdır.
olsun be adama.
73 gol atmış, 20 32 de asist yapmış ya.
Sabaha kadar atsın. 100 gol 100 asist yapsın yine de Ronaldo.
Oğlum 4 tane altın top almış adam.
Götüne soksun.
<laughs> Yani doğru konuş, doğru konuş.
<chuckles>
Amına kodum.
Oha be.
Abi ben burada yayıncılık hakkımı kullanıyorum ve Messi seçiyorum.
Ronaldo'cuyuz baba.
Benim bir tane hakkım vardı.
Hayır. Hayır.
Benim bir tane hakkım var.
Sen yayıncı
Hayda.
Benim golden button'ım vardı abi.
değilsin ki.
Gol.
Yayıncı değilsin. Yayıncı değilsin.
Lan oğlum al Hate gibi
Chat, chat. Bak,
Yayıncı
yaptım.
bak şimdi bak.
Al.
değilsin.
Al Hate gibi yaptım.
Bak.
Kulaklığı Detox gibi yaptım.
Bak diyeceğim şeye bakın.
Arkadaşlar gözünüzü seveyim yapmayın be.
Chat. 434 oy.
Hayır ya.
Ronaldo'cular bu kendi yaparsa boykotluyoruz.
Abicim Ronaldo ya.
Boykotluyoruz, oy vermiyoruz. Messi
Bak.
Öl ya.
seçerse boykot arkadaşlar.
Öl ya.
Sen ananı sikeyim.
<laughs> Öyle. <laughs>
Ronaldo'yu seçmezse boykot.
Arkadaşlar vallahi kendi hakkımı kullanayım abi. Kendi bir tane hakkım var abi.
Hayır abi. Sen demokrasi ayaklar altına mı alıyorsun yani?
O zaman niye yapmıyor? Kemal Tayyip KT K-Talks.
Lan hadi chat lan.
Kemal
Lan Messi'ciler. Verin bir verin lan Messi'ciler. Seçelim lan bari. Bir verin Messi'ciler seçelim lan.
Hayır abi, Ronaldo ya. Ronaldo. Hayır.
Ki baba Ronaldo'cuyuz.
Arkadaşlar.
Hakkımızı yemezler.
Kendi düşüncenizi toplum baskısıyla birlikte değiştirmeyin.
Messi'ciler. Bastırın Messi'ciler. Bastırın Messi'ciler.
2.
Bir verin Messi'ciler. Messi'cileri görelim. 60 maçta 73 gol, 32 asist.
Bu ne abi ya?
Helal olsun. Demokrasi kazanacak.
Arkadaşlar yarın akşam Karaçhane'de buluşuyoruz. K-Talks olarak. <chuckles>
Ben bu şakalara devam edemeyeceğim.
2015 Ronaldo mu?
Ben kaçıyorum. Görüşürüz.
2008 Ronaldo mu?
Boykot, oy vermeyin. Verin lan X'e Ronaldo pardon. <chuckles>
2015 Ronaldo diyorlar. Manchester Ronaldo'yu beğenmemişler. Oy final. 2012 Messi mi? 2015 Ronaldo mu? Arkadaşlar Messi'cileri de Ronaldo'cuları da oy ver, oy ver. Hashtag oy ver. Hashtag oy ver. Lütfen gözünü seveyim. Herkes dürüst olsun. Ve 2012 Messi mi? 2015 Ronaldo mu? Bunu cevaplasın abi.
Abicim buna da Ronaldo demiyorsanız.
İptal arkadaşlar.
Oğlum 60 maçta 72 bak 60
Boykot iptal. 2.
Lavabodan çıktım işedim ya.
maçta 73 gol atmış.
Koridora işedim ya.
73 gol.
Kaç asisti var? Kaç asist?
54 maçta 61 gol. Şu an çok kafa kafaya gidiyor. Aynı şekilde ilerliyor.
Messi'nin kaç asisti var?
Asist 32 Messi'nin.
Arkadaşlar boykot iptal. Devam Ronaldo'ya. Saldırın.
Arkadaşlar Messi'ciler 300 oldu.
Abici bak istatistik abi. 54 maçta 61 gol atmışsa 60 maçta 6 9 kere 6 54 10 kere 6 6 gol daha atar.
Aynen öyle. Sandıklara sahip çıkın. Terk etmeyin. Maç başladı.
70 gole 30, 30 45 asist yapardı bu adam.
Yapamazdı.
Ya bok yapamazdı.
Yapamazdı abi. Final. Büyük finalde son 10 saniye.
Yapardı abi.
10.
Basın basın basın. 2.
Messi'ciler, Ronaldo'cular basın. 9 8 7 6 5
Abi ben oy vermedim la 2.
2 2 2.
4 3 2 1 ve sonuç Ronaldo çıkıyor.
Ronaldo.
8 oyla
<laughs> Bir şey diyeyim mi?
Helal be.
Bizi Twitter'da paylaşacaklar böyle tüm yaptığımız testleri arda arda koyacaklar.
Ronaldo aldı.
Bir sikim bilmeyen tayfa diye. <laughs>
<chuckles> Ekrem Ronaldo kazanıyor.
Aldılar.
Al abi, kazanan bak, kazanan benim finalistim kazanmış abi.
Aldılar çocuğu futbolcular kazanacak.
Ronaldo İmamoğlu kazanıyor.
En genelde benim finalist kazanmış, gördünüz mü? Evet, maç başladı mı? Maç başladı mı?
Bizim seçtiğimiz ilk 4'te yok bu arada.
Başladı. Bir suyu alabilir miyiz Kemal?
Evet, maçız.
Osimhen.